Olamaz, bugün hayvanlar okulundaki ilk günüm ya. Ama ben hangi hayvan olduğumu saklamak istiyordum ya. Böyle bir tane saçma kıyafet giydim, saçma bir tane şapka giydim. Kimseye hangi hayvan olduğumu söylemeyeceğim. Hayatta söylemeyeceğim, hayatta. Siz de yorumlarda tahmin edin bakalım videonun sonunda doğru mu olacak? Hemen şöyle gidelim. Aha evet, orada yazıyor. Burası Minecraft hayvan okulu. Hemen şöyle ileriye doğru gidelim. Bakalım kimler gelmiş bugün okula ya. Umarım benimle dalga geçmezler. Hop tamam, bakalım girişte. Aa, kimse yok. Oo çok iyi çok iyi. Bugün okulda kimse yok, yaşasın. Aa bir dakika. Aa sen kimsin?
Merhaba, benim adım Kiki.
Senin adın Kiki mi? Merhaba, memnun oldum. Ben de Moni. E sen ne yapıyorsun ya burada? Garip bir kulağın var, garip bir kuyruğun var. Nesin sen ya?
Tuvalete gitmiştim tabii ki. Ben bir tilkiyim.
Tilki mi? Oha bir dakika, tilki mi? O çok iyiymiş, çok iyiymiş. Tilki olmak güzeldir. Evet, o çok güzel bir hayvan. Tüyleri falan muhteşem.
Evet, peki sen hangi hayvansın?
Ben hangi hayvanım? Ben ne yapacaksın ya benim hangi hayvan olduğumu?
Bakayım.
Ha, hayır bakma ya. Hangi hayvan olduğumu ne yapacaksın?
Bakayım bir.
Hayır, hayır bakma. Bakma ya, git ya, git git. Ne yapacaksın?
Göstersene.
Ya ne yapacaksın hangi hayvan olduğumu?
Ama burası hayvanlar okulu. Hayvan olduğuna emin olmam gerekiyor.
Ya sen gider misin? Git kendi sınıfına git ya. Daha küçüksün sen, git, ben tuvalete gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gelme burası, erkekler tuvalete gelme.
Tamam ya, geliyorum.
Hadi git bakalım. Of ya. Az kalsın hangi hayvan olduğumu öğrenecekti. Neyse ben bir tuvalete gireyim ya. Şöyle aha burası iyi. O bu tuvaletler neden bu kadar küçük ya? Neyse ya, bir şey olmaz. Hop tamam çıkalım. Aa, aa sen kimsin?
Tak tak, kim var burada?
Sen kimsin ya?
Ya ben ben kimim biliyor musun? Kim olduğumu sana asla söylemem, mantar kafa.
Aa bir dakika. Oha sen hangi hayvansın böyle?
Ben tabii ki de kurtum.
Kurt mu? Bakayım şöyle. Oha kuyruğu var kurtu. O, sen var ya çok kötü bir hayvansın. Git buradan, pis kokuyorsun.
Ne? Sen, sen hangi hayvansın lan? Sen daha kötü kokuyorsun.
Ben hangi hayvan olduğumu söylemek istemiyorum. Gider misin buradan? Tuvalete gireceğim ben. Hadi git bakalım.
E, e, hadi hadi çık bakalım tuvaletten, çıkabiliyorsan kapıyı kilitledim.
Aa! Lan niye kapıyı kilitledin ya?
<laughs>
Kapıyı açar mısın? Lütfen kapıyı aç.
Hadi görüşürüz, öğretmenler seni gelip alır burada.
Aa, kapıyı aç ya. Pislik seni. Ben bu kapıyı kırabilirim. O kadar güçlü bir hayvanım. Şöyle kıralım hemen. Of ya kırıyorum. Aha kırdım. Tamam sen şimdi görürsün. Sen ne var ya sınıfta görüşeceğim lan ben. Bekle sen bekle.
Lan sen tuvaletten nasıl çıktın?
Ee, nasıl mı çıktım? Kırarım ben her yeri. Bak yürü git lan, git kendisi bak, bırak beni. Bırak beni.
Aa, senin yerine sokacağım o
Lay la
Ya beni bırak.
zaman.
lay la
Lan.
Bırak beni.
la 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 la.
Ah. Aa.
Aa,
Ah, merhaba merhaba ben Moni.
Ha, Moni merhaba. Eymen merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ya Eymen beni tuvalete kilitledi. Ay, seni var ya mahvedeceğim, öğretmeni şikayet edeceğim.
Hak ettin, hak ettin.
Yürü git, yürü git, bir daha sakın beni kilitleme.
Durun. Dursanıza, kavga etmeyin. Kendinize gelin.
Oha senin ne güzel kanatların var.
Aa, evet, herkes öyle söyler zaten.
Aa sen uçabiliyor musun?
Evet, uçabiliyorum. Uçayım mı bak?
Oha çok iyi kanatların var.
<laughs>
Sen hangi hayvansın sen?
Ben bir kuşum. Sen hangi hayvansın?
Ben hangi hayvan olduğumu söylemek istemiyorum. Eymoş zorla söyle dedi ve beni tuvalete kilitledi.
Ama doğru. Hangi hayvan olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Ya ben söylemek istemiyorum ya. Sonra söylerim bir ara, tamam mı? Çok utanıyorum.
Ayı mısın? Ayı mısın sen?
Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen ısrar etme. Lütfen gidelim sınıfımıza.
Tamam, sen ne zaman hazır hissedersen o zaman söylersin. Gel sınıfa gidelim.
Tamam geliyorum, Geliyorum. Hadi gidelim sınıfa. Of ya, çok kötü oldum ya.
Buradan.
Var ya, tuvalete kilitledi beni.
Biraz şakacıdır kendisi ama alışırsın. İyi biridir aslında.
Aa, merhaba öğretmenim, ben Moni. İlk dersime katılayım şöyle. Tamam, şöyle şu sıra iyi bence.
Evet Moni, hoş geldin. Tahtaya gel bakalım, arkadaşlara kendini tanıt.
Ya ya öğretmenim ya, niye ben yapıyorum ya?
Moni, Moni, Moni.
Niye böyle bir şey yapıyorum?
Niye mi yapıyorsun? Sınıfa yeni geldin, kendini tanıtacaksın.
Of ya, tamam kendimi tanıtayım o zaman. Arkadaşlar merhaba, ben Moni. Moni, soyadım da Mavi.
Söyle be kardeşim, ne hayvanısın sen, çok merak ettirdin bizi, hadi ya.
Ya öğretmenim, ben hangi hayvan olduğumu açıklamak istemiyorum. Bu benim özgür iradem. O yüzden hiçbir şey söylemeyeceğim. En sevdiğim renk açık mavi. Sadece bunu söylerim.
Ya neden söylemiyorsun? Utanılacak ne var bunda?
Ya bu benim kendi özel hakkım. O yüzden söylemek istemiyorum ya. Söylemek istemiyorum.
Öğretmenim söylemesin ya. Utanıyorsa söylemesin. Sonra söyler.
İyi tamam, söylemesin, gerek yok ya.
Tamam o zaman ben yerime geçebilir miyim? Artık kendi dersimize başlayabiliriz.
Hayır.
Ha, ne var ya?
Evet geçebilirsin.
Söyleyeceksin, ne olduğunu söyleyeceksin, hadi.
Ya sus ya sus öğretmen.
Hadi bir alkış. Hadi alkış.
Öğretmen bana otur dedi. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin. Hocam söylesin ya.
Hayır Eymoş, arkadaşını zorlama.
Of tamam ya tamam.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Hazır mısınız?
Hazırım hazırım hazırım.
Hazırız öğretmenim. Ben hep hazırım. Ben her şeyi bilirim.
Aferin sana Kiki.
Hazırız.
Şimdi sırayla soru soruyorum. Lia, senden başlıyorum.
Soru soru tamam.
O, benden mi? Aa, tamam öğretmenim, sorun tabii ki.
beş çarpı yedi.
beş çarpı yedi. Aa, şey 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 e, otuz beş.
Aa doğru.
Evet doğru cevap.
Lia tebrik ederim seni.
Alkışlayın
Hı,
Tebrik ederim.
arkadaşınızı.
Lia seni tebrik ederim.
oley.
Aa, tamam hadi sıra Kiki'de.
Teşekkür ederim.
Sıra Kiki'de. Kiki'ye sorun öğretmenim.
Evet Kiki, sana da bölme soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım öğretmenim. Sorun gelsin.
on iki dörde böl bakalım.
Aa, bu çok kolay tabii ki. Üç, üç.
Aa doğru Kiki, aferin sana.
Aferin. Sıra Eymoş'ta.
Aferin. Eymoş bakalım, hadi söyle bakalım. Hop şöyle yanına geliyorum.
Sor bakayım hocam. Sor sor hadi.
İyi dinlemek istiyorum.
Eymoş, sana da çıkarma soruyorum. Hazır mısın? O, o yerine otur çabuk.
He he aynen aynen.
Otursana Eymoş, öğretmene saygılı ol birazcık. Ne kadar saygısız bir çocuksun.
Hadi be adam sor ya. Sor hadi, eve gideceğiz daha. Hadi.
beş yüz kırk yediden beş yüz otuz dokuzu çıkart.
<laughs>
Oo bu çok kolay. Tabii ki de cevap yedi.
Hayır.
Aferin, bildi bildi.
Aa bildi mi? Oha nasıl bildi ya?
Yo sekizdi. Kandırdım seni.
Sekizdi, sekizdi, sekizdi.
<laughs>
Ben biliyordum doğru cevabı. Of neyse sıra bende. Hadi öğretmenim bana sorun.
Hmm, sana ne sorsam? Sana da toplama sorayım Moni.
Aa, toplama mı? Tamam olur, söyleyin.
Öğretmenim bu bilemeyebilir çünkü.
Ya bilir bilir, niye öyle diyorsun Kiki ya?
Tamam söyleyin öğretmenim, söyleyin.
iki yüz elli beş ile elli beşi topla bakalım Moni.
iki yüz elli beş elli beşi topladığım zaman cevap üç yüz çıkar.
Hayır, yanlış cevap.
Aa bir dakika, ne doğrusu? Aa bir dakika, şey şey bildim bildim, kafam karıştı. üç yüz on çıkar.
Tamam aferin aferin, herkes bildi.
Evet Öğretmenim biz çok zeki bir hayvanlarız. O yüzden her şeyi biliriz.
Evet, çok zeki hayvanlarız, çok zeki hayvanlarız.
Aa, zil çaldı.
Zeki, Zeki.
Hadi çocuklar görüşürüz. Bay bay.
Ah ah bir dakika, bir dakika.
Nereye?
Yemek yiyeceğiz sanırım, şu anda yemek zamanı.
Oo, ben var ya çok güzel bir yem yemek isterdim. Şimdi yem olsam nam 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 yesem.
<laughs> Kuş yemi mi?
Ya yemin yapacaksın ya.
Kuş yemi mi isterdin?
Evet.
Aa, uçabiliyorsun Lia. Keşke ben de uçabilseydim.
Ezikler.
Neyse gelin yemekhaneye gidelim.
Hadi gidin.
Yemekhane şu taraftaydı. Gelin gelin bu tarafta bakın. Burası bir yemekhane.
Sen nereden biliyorsun?
O ne yiyeceksiniz, ne yiyeceksiniz?
Ya ne mi yiyeceğiz bilmiyorum ya. Birazdan aşçı gelecek. O verecek zaten yemekleri. Otur şuraya.
Of tamam ya.
Of ya, nerede kaldı bu yemekçi mi aşçı mı?
Hop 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 geldim geldim geldim.
Aa, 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 siz mi? Ee, merhaba, hoş geldiniz.
E, hoş buldum ya, ne yapıyorsun sen çocuğum, sen hangi hayvansın böyle?
Ya ben hangi hayvan olduğumu boş ver, karıştırma orayı. İki saattir sizi bekliyoruz. Burada yemek yemek için iki saattir bekliyoruz neredeyse.
Oho saat kaç ya, ben de önceden çıkmıştım, şu hamburgerlerinizi alın bakayım.
Aa, oo, ya bir dakika ya, ben hamburger istemiyorum ya, ben bunu yiyemem.
Ya. Ben de.
Niye istemiyormuşsunuz ya, ne var bunda?
Çünkü bunlar hayvan yemekleri değil. Lia'ya bir avuç bulgur verin, gagalayacak onu.
Evet evet ben yem istiyorum.
Evet, yem istiyor.
Ya yem falan yok bizde ya, ne yemi?
Ya ben ne yiyeceğim o zaman Moni, ben ne yiyeceğim ya?
Ya ben de istemiyorum. Ben mama istiyorum. Eymoş sen ne istiyorsun? Eymoş'un ne istediği belli. O bir kurt olduğu için et istiyordur tabii ki. Kiki de...
Biftek, biftek istiyorum tabii ki de.
Kiki, Kiki de öyle bir şey istiyordur.
Ya ben de et istiyorum. Et yok mu? Et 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 istiyorum.
Ya kardeşim sadece bunlar var ya, yiyorsunuz yemiyorsunuz, yürü gidin ya. Gidiyorum ben, gidiyorum, hadi bay bay, yeter ya.
Ya ya of ya, yine zorla hamburger yiyeceğim sanırım ya. Neyse, yapacak başka hiçbir şey yok. Yiyelim bakalım. Yam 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 yam. Of ya. Ya Lia ya, bu hamburgerler de güzelmiş aslında. Beğendim ben birazcık.
Ya baksana Kiki ne kadar mutsuz duruyor Moni ya.
Ya Kiki niye bu kadar mutsuzsun? Neden?
Ya neden mutsuz olmayayım ki? Ben biftek istiyordum ama hamburgerde marul falan var. Ben yemem ki.
Ya etini yeseydin bari ya. Neyse ya, gidelim ya buradan. Artık burasının ortamı beni baydı. Ben gitmek istiyorum buradan. Dışarıya çıkacağım.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor Moni?
Ya ne bileyim ya, şöyle gezelim mezelim.
O zaman bahçeye gelin, yarış yapalım.
Ne yarışı ya Lia, ne yarışı?
Ne yarışı?
Ama bütün yarışları ben kazanırım ki siz ne yapacaksınız? Ezik gibisiniz.
Ya ne diyorsun ya?
O zaman bir fikrim var. Şuradaki ağaca tırmanalım. En son tırmanan kaybeder. Bakalım kim tırmanabilecek?
İyi de Moni ne hayvanı ki? O nasıl tırmanacak?
Ya ben ne hayvan olduğumu söylemeyeceğim size ya, söylemeyeceğim. Eymoş hadi git tırman bakalım şuraya. Bak şuraya tırman hadi.
Tamam.
Tırman bakayım buraya.
Çok basit, çok basit. Hop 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 hop.
Aa, aa, tırmanamıyor.
Lan.
Eymoş tırmanamıyor.
Hop hop. Lan.
Tırmanamıyor.
Lan. Bir tırmanacağım, dur. Dur şuna tırmanayım bir şuna şuna hop hop.
Hayır, ona da tırmanamıyorsun.
Hop.
Kiki. Kiki sen dene.
Lan.
Kiki sen dene.
Ya ben nasıl tırmanacağım ya? Benim pençelerim oraya geçmez ki.
O zaman ben tırmanayım Kiki. Sen de tırmanamıyorsan ben tırmanırım.
Ben tırmanayım.
Ha sen mi? Sen tırman bakayım.
Ben tırmanayım. Tırmanıyorum, hazır mısın?
Ya sen uçabiliyorsun Lia, sayılmaz bu, sen uçabiliyorsun.
Aa! Bana bakın.
Gördüm seni, yukarıya kondun.
Ağacın tepesindeyim.
Hayır sayılmaz bu.
Cik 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 cik.
Sayılmaz. Sayılmaz, görüyorum seni, bak arkana bak, okulun önüne doğru gel.
Geliyorum. Oo. <laughs> Ezikler.
Ya Lia sayılmaz bu. O zaman ben tırmanıyorum. Hazır mısınız?
Hadi tırman bakalım.
Ha, tırman hadi tırman.
Birazcık zekanızı kullansaydınız buradaki sarmaşıklardan böyle tırmanabilirdiniz. Hop nasıl tırmanıyorum ama bakın.
Bu ne ya?
Bakın.
Oo.
Hop şöyle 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 çıkarım.
Moni.
Efendim.
Ben senin hayvan olduğunu buldum.
Ne hayvanıymışım?
Bence sen e, maymunsun, maymun.
Ya ne alaka ya maymun? Ne alaka maymun falan?
Maymun.
Maymun, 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 maymun.
Delirtme beni. Delirtme beni. Seni mahvederim. Seni mahvederim. Yürü git.
Eymoş.
Yürü git. Yürü git.
Maymun. Efendim efendim.
İki. Eymoş neredesiniz?
Yukarıdalar ya.
Yukarıdayız.
Yukarıdalar. Ben gidiyorum. Sizle konuşmayacağım bir daha.
Maymun maymun maymun.
Maymun.
Ya susun ya. Susun ya.
Kiki gel gel. Moni maymunmuş.
Ya ne maymunu? Kiki yalan söylüyor. Maymun falan değilim ben. Maymun falan değilim. Bakın gelin bir daha tırmanayım. İzleyin beni şimdi. Eymoş gel sana da öğreteyim nasıl tırmanıldığını. Gelin bakalım.
Ben zaten senin maymun olduğundan şüphelenmiştim tipinden.
Ya saçma saçma konuşma. İzle şimdi. Hop tırmanıyorum. Hazır mısınız şimdi?
Tırman.
Bir daha tırmanıyorum.
Tırman Moni.
Bir daha tırmanıyorum. Şöyle şuraya giderim. Şuraya giderim. Şuraya giderim.
Aferin.
Şuradan şöyle şöyle şöyle.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et, oraya basma. Dikkat et.
Aa! Aa!
Aa!
<laughs> Çok kötüyüm.
Moni iyi misin?
Beni kaldırın, veterinere götürün lütfen, veterinere götürün.
Allah.
Gel alın şunu alın.
Kal, tut beni, tutun beni. Lia uçur beni veterinere, uçur.
Veteriner neredeydi Eymoş?
Solda hastaneye götür, hastaneye.
Ya şurada ileride işte.
Hastaneye gidiyoruz. Çabuk beni takip edin koşarak.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Çok kötüyüm.
Moni ben sana oraya basma demedim mi?
Ya ne yapayım ya, dal kırıldı, dal kırıldı. Ha, getir götür çabuk şuraya hadi ya, bir şeyler yap.
Dur sakin ol, sakın inme, bekle. Doktor yok mu?
Aa, doktor lütfen. Aa, Lia lütfen, lütfen.
Moni Moni geldik geldik. Kapıyı aç.
Aa, açtım tamam, koy beni.
Kapıyı aç.
Aa, kafamı vurdum. Aa, doktor bey.
Aa, pardon pardon.
Geldik geldik doktor bey.
Doktor bey, doktor bey bana yardım edin. Ha, şöyle yatayım.
Ne oldu bakalım sana, söyle bakayım.
Ya bana ne oldu biliyor musunuz? Ağaçtan düştüm, ayağımı incittim ya.
Siz buradan çıkın bakalım, çabuk çıkın buradan.
Aa, ama merak ediyoruz Moni'yi.
Hayır hayır, çıkın çabuk.
Tamam.
Doktor bey ya.
Çık bakalım, çık çık.
Ya hadi. Ha, ha. Doktor bey ağaçtan düştüm, ayağımı burktum ama arkadaşlarım benim hangi hayvan olduğumu bilmemeli.
Ya oğlum senin ağaçta ne işin var, sen köpek değil misin ya?
Aa, aa, köpek olduğumu nereden anladınız? Bir dakika ben hemen kıyafetlerimi çıkarayım doktor bey. Aha tamamdır, çıkardım bütün kıyafetlerimi. Ya doktor bey çok kötü durumdayım ya. Hepsi kıyafetler yüzünden oldu sanırım.
Evet, kıyafetler kuyruğuna sıkışmış oğlum, ondan düşmüşsün sen.
Ya of tamam, o zaman arkadaşlarıma hangi hayvan olmam gerektiğini söyleyeceğim sanırım.
Mecbur, bir daha da kıyafet falan sakın giyme, tamam mı?
Tamam doktor bey tamam, bir daha hiçbir zaman böyle bir şey yapmayacağım ya. Hayvan olarak kimse kıyafet giymesin, çok kötü oluyor valla. Tamam gideyim.
Kırık çıkı falan da yok, hadi gidebilirsin, dikkat et kendine.
Tamam tamam arkada, arkadaşlarıma gideyim de söyleyeyim bari. Oh, oh çocuklar geldim, merhaba.
Moni iyi misin?
İyiyim. Sanırım hangi hayvan olduğumu öğreneceksiniz.
Aa, aa Moni, e sen bir köpekmişsin.
Evet, ben bir köpeğim, utandığım için gizledim, özür dilerim.
Ama Moni niye bundan utandın ki? Ne olacakmış köpek sen bak Eymoş Kurt, ben de tilkiyim. Sen de bizdensin. He.
Ya tamam ama ben köpeğim, ne bileyim ya, böyle çok çok şirin bir köpeğim aslında ya, doğru söylüyorsunuz, niye utandım ki ben efendim?
Moni, sen çok tatlı bir köpeksin gerçekten. O kadar güzel bir köpekmişsin ki aslında.
Ha, teşekkür ederim Lia'cığım, baksana kuyruğum da sallanıyor, şuna bak. <laughs> Çok iyi.
Evet gerçekten çok güzel bir kuyruk.
Evet evet. Aa, bir dakika Eymoş, sana bakayım. Oo, bir dakika.
Aa, ben senden daha iyiyim, ben kurtum.
Ya hayır ya, ben sevimli bir köpeğim.
<laughs>
Hadi git bakalım buradan. Hadi çocuklar sınıfımıza gidelim. Çabuk, geç kalacağız, geç kalacağız.
Oley Moni iyileşti. Oley be.
Evet iyileştim.
Yaşasın be.
Hadi hadi gidelim hep beraber sınıfımıza doğru gidelim, gelin.
Hey enayiler niye gidiyorsunuz? Uçacağız.
<laughs> Siz yürüyün bakalım, yürüyün siz.
Ha, güzel.
Biz uçuyoruz Lia ile.
<laughs>
Koş Kiki koş.
Lia çok teşekkür ederim ya. Beni uçurarak götürüyorsun var ya, çok kolay. Arka tarafta okul, arka tarafta, arka tarafta.
Moni. Okulu bulamıyorum Moni.
Heh, şu tarafta.
Okulu bulamıyorum.
Kucağında ben olduğum için göremiyorsun. Bak şurası, gördün mü?
<laughs> Buldum buldum tamam. <laughs> Kokladım.
Tamam. Şöyle indir bakalım bizi.
Moni.
Hop. Efendim.
Ama senin çok kötü kokuyor olduğunu söylemem gerekiyor.
Ya Lia böyle şeylerde mi utanıyorum bak.
<laughs>
<laughs> Utanıyorum.
Ama bak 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 bu da benden sana.
Ha, teşekkür ederim Lia'cığım. Hop havada yakaladım kalbi. Hop yakaladım.
Hop geldik be geldik, ne kadar hızlı gittiniz.
Ya geldik, uçurdu çünkü bizi. Akıllım uçurdu. Ya Lia bir şey söyleyeceğim. Senin de kanatların çok güzel. Mosmor böyle.
Evet.
Bak kuyruğun da çok iyi. Tamam.
Evet.
Eymoş çirkin ama Kiki sen de çok tatlısın.
<laughs>
Ben de çok yakışıklıyım.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim Moni. Senin de kuyruğun güzelmiş.
Rica ederim, rica ederim Kikicim, rica ederim.
Çocuklar çabuk buraya gelin. Neredesiniz siz sabahtan beri?
Ne oldu? Ah öğretmenim kusura bakmayın, ayağımı burktum, hastaneye gittik.
Hocam.
Hayvan müfettişi geliyor. Çabuk şu arkadaki halı sahayı çiftliğe falan değiştirmemiz lazım.
Çiftlik mi? Ne çiftliği yapacağız ya?
Ne?
Çiftlik mi?
Şurayı mı?
Evet evet tam burayı.
Aa bir dakika.
Ne alaka ya?
Ya of ya, çünkü hayvanlar futbol oynayamaz Eymoş, o yüzden.
Çiftlik yapmamız lazım burayı.
Ben oynarım, ben çok iyi oynarım.
Ya sus ya.
O çiftlik mi?
<laughs> Çiftlik, buraya bir tane çiftlik yapacağız çocuklar sanırım, inek arkadaşlarımız için. O zaman öğretmenim bizim game mode'a geçmemiz lazım. Bize bir game mode çemberi yapın da geçelim ya.
Evet yapıyorum. Çabuk atlayın şuraya. Hop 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 hop.
Tamam tamam, koyun bakalım. Tamam, game mode'a geçiyorum.
Atlayın bakalım.
Koy koy.
Hop geçtim.
Hop.
Ee, ben zaten uçuyordum.
Tamamdır. Hadi çocuklar hızlı bir şekilde şimdi buraya çiftlik yapalım.
<laughs>
Çünkü diğer arkadaşlarımız burada yaşayacak. Çiftlikte yaşayacaklar.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Ben şimdi hemen yapıyorum. Zemini komple çimen yapıyorum. Nasıl bir fikir?
On numara.
Evet bence de, ben de öyle yapacaktım.
Tamam, şimdi şuraya kemik tozu alalım bir sürü. Buraya kemik tozuyla bir sürü çimen ekin çocuklar. Bir sürü bir sürü çimenlerden ekin. Tamam, çimenleri ektik. Şimdi Lia şu beyaz yerleri çitlerle kaplayın, tamam mı?
Çit mi? Nasıl? Nereleri? Ben onları şey yaptım.
Ya ne yaptın sen? Niye onları şey yaptın Lia?
Ne çit yapacağım ben, merak etme.
Ya bir dakika şöyle yapalım. Ha, bu ne ya? Bunu kim koydu buraya?
Sen hiç merak etme, ben şimdi yapıyorum.
Ahır yapacağız burayı. Ahır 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 ahır.
Ağır mı yapacağız ya? Bir dakika ya. Aa, bir dakika yok oldu. Ne yapıyorsunuz ya? Siz Kafanıza göre şeyler yapmayın artık. Çit düşüyorum ben.
Hiç merak etme.
Ben hiç yaparım.
İyi tamam, ben de şöyle saman balyası alayım. Öğretmenim siz de yardım edin. Kiki hadi herkes yardım etsin ya. Boş boş dolaşmayın.
Moni ben zaten yapıyorum, görmüyor musun?
Görüyorum Kikicim de bir dakika şöyle tren rayı almam lazım ilk önce. Mangallık falan da bir şeylerden alın.
Ya mangalı ne yapacağız? Mangalı ne yapacağız acaba ya?
Ya mangal yakar ya hayvanlar, yakamaz mı Lia? Yakarız ya bence.
Vallahi ben daha önce hiç mangal yakmamıştım.
Ben yakarım Lia'cığım, merak etme, sen iste yeter. Ben senin için mangal da yakarım, dünyayı da yakarım.
Yok.
Tamam, çitleri çektik biz.
Tamam şöyle odun da koyalım. Bakın işte, bakın şöyle hayvan teması gibi oldu. Baksanıza çok güzel çiftlik oluyor, çok güzel.
Ah, evet evet, çiftlikte ne olur bak unuttun.
Ne olur ne olur söyle bakalım.
Bir dakika yapacağım şimdi, arıyorum.
Aa, çapa alacağım ve patates ekeceğim ben.
Ay ya ben yapacaktım ya, ben yapacaktım.
<laughs> Bana ne?
Nereye?
Bana ne, buraya yapacağım.
Nereye yapalım? Gel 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 gel.
Bunun, bunun etrafına yapalım. Ya da tamam, ben de o zaman oraya şeker kamışları dikeyim, olur mu?
Hayır hayır buraya gel gel. Buraya yapalım, buraya yapalım. Tamam sen oraya dik, ben de bunları buraya koyayım.
Tamam ben şeker kamışı dikiyorum bir sürü. Şöyle dikelim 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 dikelim.
Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Buraya su koyar mısınız öğretmenim?
Hemen koyuyorum, bir dakika.
Ortadan su geçsin öğretmenim.
Ha, Lia bu kadar küçük bir tarla olamaz ya. Aa, ne yaptınız ya siz?
Daha büyük yapacağım ya.
Tamam şöyle o zaman full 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 şöyle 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 çapalarla tıklayalım ya. Tamam şöyle. Hop şöyle de koyalım. Aa, Lia ne yapıyorsun?
Ben yapmadım ya. Kiki yaptı.
Kiki dikkat et birazcık canım benim, dikkat et.
Yanlışlıkla yaptım Moni, kızma.
Öğretmenim ve Eymo siz de şurayı yapın, tamam mı? Biz tarlayı yapıyoruz.
Ben hallediyorum burayı.
Tamam halledin siz. Tamam patatesleri ekiyorum Lia, hazır mısın?
Ek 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 patatesleri ek, her şeyi ek.
Hop ekiyorum ekiyorum ekiyorum. Bir sürü patates, bir sürü patates.
Tamam tarla da oldu. Başka ne olur? Başka ne olur? Tavuk yeri yapalım.
Aa, tavuk yeri mi? Olur, oha bir sürü hayvan koymuşsunuz. Çok güzel olmuş. Tamam Lia, ben hemen buraya bir tane tavuk yeri yapıyorum.
Tavuk yeri yap. Ben de tavukları koyayım.
Tamam şöyle tavuk yeri yapıyorum. Sen chicken jockey'leri koy buraya. <laughs>
Ama kapısını farklı yapmamız lazım.
İkinci ki.
Kapısını olması lazım.
Tamam şöyle yap. Hayır, kapı yerine ne yapacağım biliyor musun? Üstünden atlamalık yer yapacağım şu şekilde. Hop şöyle gireriz.
Aa, mantıklı.
Evet.
Ben atlamıyorum ki.
Oo.
Ben uçuyorum.
Ha, doğru Lia, ama artık ben de uçabiliyorum. Gördün mü? Game moddayım çünkü.
Oo, ahır çok güzel oluyor. Peki içine ne yapacağız? At mı koyalım?
Ne olur?
İçini ne yapacağız? Aa, evet at koyabiliriz. At yerleri yapalım. Şöyle ön kısmını ben dolduruyorum bloklarla.
Hayır hayır onları öyle yapma. Onları böyle yapacağız.
Aa, nasıl yapacaksın?
Böyle bak, böyle kırmızı yap buralara kadar.
İyi tamam, birazcık şöyle beyaz doldurayım o zaman. Bekle dur, kırma, daha güzel durur. Şöyle yapalım. Daha kalın olsun.
İyi tamam, ne yapıyorsan yap.
İyi sen, sen git evin içini yap. Delirtme beni.
Tamam ya, yapıyorum ya.
Hop tamam, at yeri de yapılıyor. Aa, Lia ne yaptın oraya?
Evin içini tahta yaptım.
Aa, iyi bir şey mi sence bu?
Bence iyi bir şey.
Emin misiniz? <laughs> Atlara tahtaya basamaz çünkü, çimen mimen yapsanıza.
Tamam aklıma başka bir şey geldi. Onu yapacağım.
Ne yapacaksın? Halı mı koyacaksın yoksa? <laughs>
Of ya. Hayır. Yosundan yapacağım.
Aa, yosundan yap. Evet evet, yosunlara bassınlar. Böyle yumuşacık yastık gibi.
Doğru.
Tamam biz de şöyle yapıyoruz bu arada çiftliğin ön kısmını.
Aha bitti mi? Aa, bir dakika şurayı da şöyle kapatayım. Aa Eymoş güzel oldu.
Az kaldı.
Güzel oldu.
On numara oldu, on numara.
Oo mis gibi. Tamam şimdi şuradan çit alayım ben. Aa keçi de koymuşsunuz. Keçiyi iyi akıl etmişsiniz.
Ya yapamıyorum ya. Yapamıyorum Moni.
Tamam Lia, ben şimdi buranın zeminini değiştiriyorum. Hazır mısın? Hop değiştirdim.
Aa, güzel oldu. Ben buraya at çağıracağım.
At mı çağıracaksın? Tamam çağır. O zaman ben şöyle bir şey yapabilirim Lia. Bak yosun bloklarından alırım. Şöyle aralarına koyarım, olur mu?
At nerede ya? Doğru, ben de at arıyorum.
Tamam şöyle koyuyorum ben atların olduğu yere. Hop tamam bence iyi oldu ya burası. İyi oldu.
Güzel oldu. Şimdi şuraya ben birkaç tane at koyayım. Tamam, böyle güzel oldu.
Buraya da inek koyalım. Buraya da bir sürü inek koyalım.
İnek koyalım.
Tamam koyuyorum ben inekleri. Bir de şuraya da koyun koyalım, olur mu?
Tamam, koyun da koyalım.
Tamam şöyle yapıyorum onun da yerine hemen. Şöyle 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 çiti çekiyorum. Bence çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu.
Koyun, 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 bir sürü koyun.
Tamam ortaya da kocaman saman balyası.
Hayır, koyun koymayın.
Niye koymuyoruz?
Ben koyunları koymayı koy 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 sevmem.
Ya ne diyorsun ya?
Ne diyor ya?
Ne diyorsun Eymoş ya? Kurt akıllım benim. <laughs>
Ya ne diyorsun ya köpek kafa?
Aa bak Lia bak gördün mü? Bundan söylemiyordum işte hangi hayvan olduğumu.
Çok kırıcısın Eymoş.
Evet çok kırıcısın.
Ya tamam ya, o da bana kurt diyor zaten.
Ee, kursun.
Ama size bir şey söyleyeceğim. Burada hiç şey yok.
Ne yok?
Cam yok. Bu adamlar camdan bakmayacak mı?
Ben yaptım. Yapıyorum yapıyorum. Ya hayvanlar camı ne yapacak Lia? Çok güneş ışığı gelir. Böyle az koyalım camlardan.
Küçük at çıktı Tay.
Aa bu ne? Aa, bir dakika sıkışıyor hayvan. Hayvan sıkışıyor. Lia hayır kurtarın.
Aa, aa, tamam.
Kurtarın. Ah, tamam kurtardım.
Tamam, çıkarttık çıkarttık.
Kapadım burayı. Aa çok iyi oldu bence. Tamamdır. Ahır bitti neredeyse öğretmenim. İyi oldu mu?
Mükemmel oldu çocuklar. Elinize sağlık.
Oo çok iyi olmuş, çok iyi. Şöyle birazcık da kamp ateşi koyalım. Hayvanlar üşümesin ya. Şöyle dışarıda hop.
Doğru.
Şuraya koyalım. Tamam bir de şuraya koyalım. Tarlanın oraya. Aha çok güzel oldu. Çok güzel bir çiftlik yaptık çocuklar. Çok hızlı bir şekilde yaptık bir de.
Nasıl bu kadar hızlı yaptık? Ben şok oldum zaten.
Vallahi çok hızlı yaptık. Kalabalık olmanın faydası bu. O zaman öğretmenim müfettiş burayı beğenir değil mi?
Beğenir beğenir, hatta var ya buraya bayılır, kendisi bile yaşar burada.
O zaman çocuklar
Ne?
<laughs>
artık bu çiftlikte biz de yaşayalım. Çünkü bizler birer hayvanız.
Hocam. Hocam bir şey diyeceğim, müfettiş at mı?
<laughs>
Hayır oğlum, at değil.
Ne o zaman?
Hocam bakın benim bir özelliğim var.
Neymiş göster bakalım.
Eymoş'un ne özelliği var?
Hocam hop bakın, bakın neye dönüştüm hocam.
Oha! Oha! Eymoş yarı at, yarı köpek, yarı kurt, yarı insan oldu.
<laughs>
Ne?
Bakın bakın Eymoş'a bakın.
Yüzde yirmi beş yirmi beş var her şeyden bende.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese kocaman bir kuş öpücüğü.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.